Evet sevgili seyirciler, yine bizim için şok, Avrupa futbolu için çok şok, dünya futbolu için yok anasını seyirciler. Saçma sapan bir olayla karşınızdayız.
Bismillah. Onu toparlamak ister misiniz?
Tabii ki.
Yok anasını seyirciler mi?
<laughs> Yok anasını seyirciler. Bilal sen duş alıyorsun galiba.
Geliyorum.
<laughs>
Klip çekiyorum.
Tamam. <laughs> Buyurun Fikri Bey.
Evet sevgili seyirciler, yine bizim için şok, Avrupa futbolu için çok şok, dünya futbolu için yok anasının gözü bir olayla karşınızdayız. Stüdyomuzda geçen hafta Manchester United'ı dört sıfır yenen Sadabat Esnaf Spor'un başkanı Şevket Başkan var. Başkanım, dünya sizi konuşuyor. Sanıyorum mutluluktan yerinizde duramıyorsunuz.
Yok lan şuraya mikrofon koydular da. Orama burama kaçıp duruyor Fikri.
Onu şöyle yana alalım başkanım.
Alo. Ayıp ayıp alo.
Alo, alo. Galiba bir telefon var Fikri.
Bir şey yok başkanım, zafer diyorduk biz.
Kardeşim ben bu programın bel kemiğiyim. Hayret bir şey, beni böyle mozaikleyemezsiniz. Bak bu ne ya?
Lan oğlum camın içinde adam var lan.
Ya başkanım yayına veremiyoruz. RTÜK tipinden ceza kesti bize.
Ya ayıp ayıp. Ya ayıp ya. Vallahi ayıp. Bir de duşakabinle mozaikliyorsunuz insanı. Söküp getirmişsiniz bunu. Böyle bir şey olabilir mi? Çek şunu ya. Hayret bir şey. Hop. Hadi.
Bakalım ben ne yapacağım birazdan.
Oğlum <laughs> aynı yönden gidiyorsunuz bakalım.
Bana pek bir şey bırakmadı gerçi.
Hayırlısı.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olasın.
Oo.
Bunun tipi hakikaten buzlu daha iyiymiş.
Evet başkanım, neyse boş verelim bunu. Bir mahalle esnaf takımı Avrupa'da Kupa ikide şampiyonluğa gidiyor ve takımın direksiyonunda siz varsınız. Bu takım nereye gidiyor başkanım?
Vallahi cehennemin dibine gitsin inşallah ya. Ben yıldım ya, ben bıktım artık, tükendim ben Fikri ya.
Neden başkanım ya?
Şimdi adam...
Evet başkanım, şimdi sizdeyiz.
Bir dakika ya, biz burada bir şey anlatıyoruz.
Sağ ol kaptan. Yine sendeyiz başkanım.
Ne biçim iş ya? Ya bırak şunu ya. Alta koymuşsun bip bip basıyorsun. Ayıptır ya. Ben de bu işte bir bip yeniği var diyorum. Hayret bir şey. Kardeşim sen Bilal'i böyle susturamazsın.
Sus lan!
<laughs>
Sus!
Hemen de kızıyorsun ya.
Ya kusura bakma başkanım ya. Tükendim diyordun.
Evet, şimdi Fikri, ee, ben...
Sen takımı öveceğine gömüyorsun ya.
Ya şimdi ben Fikri, aslında ben çay ocağı olan bir adamım ya. Bunlar geldiler dediler ki Şevket abi, sen dediler biz dediler bir esnaf takımı kuracağız. Sen dediler bunun başkanı ol dediler. Senin kahveyi de bunun lokali yapalım dediler. Sen dediler çay satışından paraya para demezsin dediler.
Ee başkanım?
Ya vallahi ilk başta her şey çok güzel gidiyordu. Günde dokuz demliğe çıktığım oluyordu. Ne bileyim takım kazanıyor. Zafer şarkıları eşliğinde gelsin çaylar gitsin kakaolar. Her şey çok güzeldi. Ondan sonra takım e- eğleniyor, kazanıyor, maçları, puanlar kazanıyor. Ben markaları kazanıyorum. Her şey yolunda derken bir gün benim elime Türkiye Kupası'nı verdiler.
Vallahi ya. Ne zaferdi değil mi başkanım? Amatörden gelip kupa alıyorsun. Sonra takım Avrupa'ya girdi.
Takım Avrupa'ya değil bana... Tövbe tövbe beni konuşturma Allah aşkına şimdi Zühlalciğim ya.
Zühlal ne ya? Bilal, Bilal. Ama ben bunları geçtim artık, boş ver. Avrupa diyordun.
En son biz İngiltere'ye gittik Fikri. İngiltere'ye gittik biz ya. Ben Ali Bey köyden çıkmamış adamım ya. kırk sekiz bin avro uçak parası verdim ben ya. Şu anda lokalde kesme şeker bile hacizli. Sen, sen niye Manchester'ı yeniyorsun? Niye yeniyorsun ya?
Ya zarar ediyorsan takımı sat başkanım ya.
Ya şimdi bunlar bir de tüzük yapmışlar Fikri.
Ne?
Tüzüğe uymak zorundayım. Tüzüğe uy- uyuduğum zaman da dört yıl ben başkanlığı bırakamıyorum. Başkanlığı bırakmak için takımın oyuncularının izni olması lazım. Uymazsan tüzüğe direkt içeri giriyorsun ya.
O nasıl tüzükmüş öyle ya?
Vallahi benim de tüzüğüm yemediği için bir şey yapamıyorum işte Fikri.
Evet arkadaşlarım kulağımı uyarıyor. Senin oyuncular çay ocağındaymış başkanım. Mustafa, Mustafa. Evet sendeyiz. Ne oluyor orada?
Fikri abi burada resmen müthiş bir kolej havası var. Tüm takım hep birlikte çay içiyorlar.
Şuna bak ya. Futbol takımı değil, çay takımı ya. Lan! Baka dur!
Lan oğlum dört tane şeker niye atıyorsun ya? Mehtap verme şunlara çay falan ya!
Ya ne yapayım Şevket, tüzükte yazıyormuş, oyuncular isterse verecek yazıyormuş Şevket. Sen ne yaptın Şevket ya, sabahtan beri çay yetiştiremiyorum ben bunlara.
Allah o tüzüğü bildiği gibi yapsın ya. Lan baka dur! Bak o belli, o çay ikinci çay belli. Aha yazıyorum. Baka dur! İki çay dur. Lan! Lan kasap Hamza bardağı kırdın lan! Boğazında kalsın. Daha bardak tutmayı bilmiyorsun camış.
Ya başkanım ayıp oluyor ama yani ben de bu takımın bir parçasıyım. Kırıldım yani.
Aha! Takımın oyuncusu kırıldı. Başkan, başkan, takım bozuldu. <laughs> Şimdi adam takımın oyuncusu ya. Ne dedi? Kırıldım dedi. Ne oldu? Takım bozuldu. <laughs> Ya bu takım. Ha bu düştü kırıldı. Ne oldu takım? Ya bu komik ya.
Evet, öncelikle Sadabat oyuncularını tebrik ediyoruz. Başkan burada çok sinirli. Neler söyleyeceksiniz arkadaşlar?
Manchester maçının en önemli oyuncusu Bahadır burada. Kaleci Bahadır. Bahadır inanılmaz kurtarışlar yaptı. Ne diyeceksin?
Öncelikle iyi akşamlar size ya. Vallahi ne bileyim ben öyle kucağıma geldikçe tuttum, kucağıma geldikçe tuttum. Ben de yani böyle bir kendimde nasıl bir performans çıktı ben de şaşkınım ya.
Başkanım oyuncular da...
<laughs> Şaştım kaldım yani.
Oyuncular da şaşkın başkanım.
Lan bu adam manav manav. Bu halde karpuz duta duta Muslera gibi olmuş. Bunun yüzünden eledik zaten bir Manchester'ı biz ya. Kim bilir bundan sonraki maç nereye gideceğiz ya? Bıktım artık masraftan ya.
Başkanım, Mölendah'la eşleşmişiz. Mölendah'la gidiyoruz.
Orası neresi lan?
Başkanım, İsveç, Göteborg. Göteborg'un altı.
Göteborg'un altı başkanım.
Peki gördüğün gibi göz göre göre Göteborg'un altına gidiyorum.
Başkanım, sayende Göteborg'u göreceğiz.
Ben de sizin sayenizde başka başka yerler göreceğim. Tövbe tövbe konuşturmayın beni ya. Bu adam da kanatçı. Bildiğin tavuk kanatçı. Sağ kanattan böyle lens gibi aka aka Manchester'ı çökertti. Haysiyetsiz!
Başkanım, ayıp oluyor ama. Bak kazanıyoruz yine yaranamıyoruz ya. Vallahi kırılıyorum ha.
Aha! Takımın kolu kanadı kırıldı. <laughs> Şimdi adam kanatçı ya. Bir de kanat oynuyor. Bir kırıldım dedi. Ne oldu? Takımın kolu kanadı kırıldı. <laughs> Ya siz neyi anlamıyorsunuz ya? Neyi anlamıyorsunuz ya? Ya bunda anlaşılmayacak ne var ya? Siz beni çekemiyorsunuz. Hop hop! Ya ne oluyor ya? Kardeşim nereye götürüyorsun beni? Nereye çekiyorsun ya?
Hani çekemiyorlardı lan seni.
Ya bir de bu şaka için organize mi oldunuz? Lan bırak şunu çekme ya! Bir de burada ipi şey yapmış çekiyor, bırak! Ya Survivor gibi programda kalmaya çalışıyorum. Yeter artık.
Yengem bir çay daha koy da içek ya.
Lan on iki bardak içti, daha ne içecek ya? Zıkkım iç.
E tüzükte yazıyor. Ne kadar istersen iç diyor.
Ya bu tüzük bile tüzük diyor ya. Ya Şevket sen başımıza ne işler açtın ya. Ne işler açtın Şevket. Zıkkım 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 zıkkım.
En çok da aha buna kılım. Messi Samet. Kendisi kuyumcu olduğu için rakip takımlara bilezik gibi geçiriyor golleri. Bunun yüzünden konuşamıyorum. <laughs> Bunun yüzünden zaten eledik biz o Manchester'ı.
Evet başkanım, arkadaşlarım kulağımı uyarıyor. Barcelona'dan yetkililer Samet için gelmişler.
Kim gelmiş?
Barça'dan yetkililer başkanım.
Yetki bankadan mı gelmişler? Hacize mi gelmişler? Beni yok de. Beni yok de. Yok de.
Hayır başkanım otur ya. Transfer için gelmişler Samet'i.
Evet.
Barcelona'dan, evet.
Evet Fikri abi, şu an Barcelonalı yetkililer yanımızda. Samet'in transferi için buradalar. E, hoş geldiniz. Hola Morientes Raul Iniesta.
Ha, Türkçe biliyorum. Bundan beş yıl kadar önce iki saatliğine manga konseri için gelmiştim. Sevgili Ferman Akgül bana Türkçeyi çat pat öğretmişti, değil mi Ferman?
E, tabii tabii elimden geldiğince bir şeyler yapmıştım.
Ama ben onun kadar Türkçe konuşamıyorum.
E,
O bir şarkın vardı senin, çok sevmiştim. Bir kadın çizeceksin.
ya,
Nasıl, onu biraz mırıldanır mısın?
E, tabii ya, ne kadar oldu bir ayda gelir söyle ne olacaksın büyüyünce diye sorulan sorular tarih oldu ya ama ya, öyle demek e, bir karın çizeceksin.
Ve nakaratı? Ben bu şarkıyı ilk defa böyle dinliyorum.
Hatta
Müthiş bir yorum. Aslı biz Samet'e transfer teklifi için geldik. Sen e, anlaşamazsam e, çevir, tamam mı?
tabii tabii tabii.
Biz Samet'e teklif edeceğiz on dört milyon avro.
Ee,
Aha, başkan bu habere bayıldı. <laughs> Allah kahretmesin seni.
Kim gelmiş, Barcelona mı? Ya ben istemiyorum arkadaş, bırakın benim peşimi ya.
Lan sen kimsin lan? Sen kimsin de Barcelona'yı istemiyorsun? Futbolun Adriana Limas'la sen niye hayır diyorsun oğlum?
Ya bana arkadaş ben istemiyorum ya, bu tüzükte yazıyor.
Lan tüzük tüzük konuşma. Allah Allah ya oğlum, on dört milyon avro diyor ya. Allah aşkına bak, mahalleyi yenileriz yemin ediyorum. Hede lan.
Ne diyor?
Ee, he diyor.
Hı hı. Aa, o zaman sıkı pazarlıkçı çıktınız madem, teklifim yirmi milyon.
Anam anam yirmi diyor, yirmi diyor oğlum hadi. Hede hede oğlum hadi Allah aşkına hede.
Evet, yirmi milyon avro. Ne diyeceksin Samet?
Vallahi biz şimdi takımda bir kolej havası yakaladık. Açıkçası ben dükkanı da bırakıp ta oralara gidemem ya. Ben gidersem dükkanı kim açacak?
E ben?
Anlamadım.
E ben açarım oğlum. Sen dükkanı hiç düşünme ne olur Samet. Sen de hede oğlum bak, hede hayat bayramı olsun. Hadi hede kurban oldum.
Başkanım ben, bana bir müsaade et, ben bir konuşayım çocukla. Ee, Sametciğim merhaba, Bilal abim ben.
Kim diyor? Emre abi mi?
Emre ne ya? Lan bari bir tane harfini tuttur arkadaş. Ama ben bunları geçtim. Uzak bana bunlar. Ee, Sametciğim, <laughs> zamanında beni de istemişlerdi Barcelona'dan.
Yok hayır, öyle bir şey olmadı. Oldu mu?
Olmadı.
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 Allah Allah. Ya sen o zaman yoktun. O zaman Nadal diye bir arkadaş vardı.
Nadal mı?
Nadal tenisçi Nadal diyor ya.
Ya adam tenis de oynuyordu. Ne var kardeşim?
Hayır, ben otuz yıldır Barcelona kulübündeyim. Hiç sizi hatırlamıyorum. otuz demişken son teklifimiz otuz milyon avro.
Anam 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 anam.
Ya ben bunu istemiyorum arkadaş. Siz bunun neyini anlamadınız? Hayır, benim damda kuşlarım var. Ben gidersem kuşlarımı kim uçuracak?
Oğlum ben uçururum kuşumu. Ne olur altlarını tek tek ben onların bezlerim. Hede kurban olduğum hede.
Samet, ne olur hede. Yuvam içinde Samet. Yoksa tüzüğü çıkaracağım, boşayacağım başkanınızı Samet.
He, kanka sen bizi boş ver ya. Git gururla Sadabad Esnaf Spor temsil et.
Sadabad'ın gururu ol kardeşim, hadi bakalım.
Samet, Sadabad'dan Avrupa'ya gitme. Seni televizyonda izleriz.
Evet, evet,
Ya tamam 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 ya. Kabul edeceğim, kabul edeceğim. Ama bir şartım var.
Tabii her şartı kabul ederiz. Nedir?
otuz milyon euro artı...
Evet.
Bir aylık sınırsız akbil isterim.
Ne? Bir aylık sınırsız akbil mi? Bu bütçemizi aşar. Kesinlikle saçmalıyorsun. Çok abarttınız. İyi günler. Adios amigos. Gidelim Ferman.
Ya ne oluyor orada ya? Şaka mı bu? Ne oluyor ya?
Ana, ana.
Ah! Adam Barcelona'dan akbil istedi ya.
Lan oğlum sen nasıl bir çapsızsın ya? Lan otuz milyon avronun yanında Akbil'in lafı mı olur ya? Ha? Akbil için transfer mi dururmuş ya Allah aşkına? Bu Barcelona nasıl bir takımmış Fikri ya?
Evet, transfer iptal. Samet, ne söyleyeceksin?
Vallahi ben e, yuvada kaldığım için gayet mutluyum. E, futbolu hayatıma burada nokta koymak istiyorum.
Sen orada dur, sen dur. Sen orada dur, ben geliyorum şimdi, ben senin hayatını noktada koyacağım, dur. Sen dur, kapat kapat burayı, elden ele gel. Kapat, kapat, kapat.
Başkanım, başkanım ama şey yapmasaydınız.
Kapat, kapat senin ağzını.
Başkanım.
Allah hayır! Ah, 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 ah,
Evet, Şevket Hoca'nın yaptıklarını izleyemiyoruz. on sekiz yaş sınırı geldi. Kaptan, sen bir şey söyle bakalım.
Ne, kim, ben, ben mi?
Sen, sen kaptan. Evet.
Bana mı soruyorsun ya?
Evet ya.
Allah! Tamam ee. Bir dakika ne diyeyim? Ee, bence futbolda önemli olan...
Evet. Arkadaşlarım kulağımı uyarıyor. Bize ayrılan süre bitmiş.
Hadi ya.
Zemin kötü'nün sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ulan çok yaklaşmıştım ya.